Etti.
Hikaye 7. ayette başlıyor. Bir süre sonra efendisinin karısı ona göz koyarak benimle yat dedi. İncil'de şu yazılana dikkat çekmek istiyorum. Bir süre sonra efendisinin karısı ona göz koyarak benimle yat dedi.
Evet.
Denenme Yusuf'a geldi ve onu hazır buldu. Doğruluk zırhını giydi ve onu korudu.
Doğru.
Ona gizlice girdi. Fakat Yusuf'a gözlerini dikti dediğinde bir yorum alabilir miyim sizden?
Normalde onun gözlerini kadına dikmesi olurdu çünkü kadın bir hanımefendi ama o bir köle. Fakat tanrısallığın ve inancın verdiği şerefi görün. Beni onurlandıranları onurlandıracağım. Gözlerini Yusuf'a dikti ve bu bölümde 8, 10 ve 12 arasında birbirine bağlamayı sevdiğim 3 ayet görüyorum.
Devam edin.
Böylece onları unutmamalıyız.
Doğru.
Evet.
Tamam.
8. ayet ne diyor? Reddettiği ilk şey. Ayet 10. Onu dinlemezdi.
Evet.
12. ayet. Ve kaçtı.
O kaçtı.
Yani reddettiği ilk şey, daha sonra 10. ayette onu dinlemedi ve sonunda 12. ayette giysisini bırakıp kaçtı. Evet.
Zayıf olmasına ve birinin şefkatine ihtiyacı olmasına rağmen bu durum onu kadına yaklaştırmadı. Fakat Rabbin kalbini üzmek yerine ayrılmayı, kaçmayı ve hapsedilmeyi tercih etti.
Kuşkusuz anlık bir zevk bulacaktı. Ancak Yusuf ve Musa gibi saygın insanlar geçici zevkleri reddetti. Anlık zevki tercih eden Ruben'den farklı olarak ve bundan sonrası önemli değil. Ama tanrısal günahın geçici zevklerinin tadını çıkarmayı reddetti. Dediğiniz gibi adam yorgun ve koşulları kötüydü. Onu rahatlatmak için birine ihtiyacı vardı. Hayır, Rab bana gülümseyen kişidir ve tatmin olursunuz ve tüm insanlar öfke